İnnel mücrimine, şüphesiz mücrimler, cürüm işleyenler, günahkarlar, fi azabi cehenneme, cehennem azabındadırlar, halidun, kalıcılar olarak ebedidirler orada. La yufetteru, ara verilmez, anhum onlara, ve hum onlar fihi onda mublisun, ümitsiz olmuşlardır, ümitsiz kalmışlardır. Ve ma zalemnahum, onlara zulmetmedik. Biz onlara zulmetmedik. Velakin fakat kanu idiler, hum onlar ez-zalimin, kendileri zalim idiler. Kendilerine zulmediyorlardı. Ve nadev, ve nida ettiler. Ya Maliku, ey Malik, cehennemin bekçisi, ey cehennem bekçisi Malik. Liyakdi aleyna rabbuke, Rabbin bizim bizim için hüküm versin, yani bizim işimizi bitirsin, öldürsün, canımızı alsın anlamında. Gale, Malik'in cevabı da o dedi ki, innekum, siz makithun, kalıcısınız. Lekad ci'nakum bil hakki, size hakkı getirmiştik. Velakinne, fakat ekserakum, sizin çoğunuz lil hakki, hakkı karihun, sevmiyordu, hoşlanmıyordu haktan. Em yoksa ebramu emran, bir işe mi karar verdiler? Fe inna, şüphesiz biz mubrimun, biz de karar verenleriz. Biz de kararlıyız. Em yoksa tahsebune, zannediyorlar mı? Enna, ki biz la nesma'u, işitmiyoruz sirrahum, onların sırrını ve necvahum, ve onların gizli toplantılarını işitmediğimizi mi zannediyorlar? Bela, hayır. Aksine ve rusuluna, elçilerimiz ledeyhim yektubun, onların yanında yazıyorlar. Ne yaptıklarını kaydediyorlar. Kul de ki inkâne lirrahmani, eğer Rahman'ın olsaydı veledun, bir çocuğu, Rahman için bir çocuk söz konusu, bir oğlu olsaydı ve ene evvelul abidin, ona kulluk edenlerin ilki ben olurdum.
Subhane Rabbis semavati vel ardı. Göklerin ve yerin Rabbi Sübhandır. Her türlü eksiklikten uzaktır. Rabbil arşi, arşın Rabbi, hükümranlığın, hakimiyetin Rabbi, amma yasifun, onların vasfediyor oldukları şeyden, uydurdukları şeyden uzaktır. Fezerhum, onları bırak. O halde onları bırak. Yehûzû, dalsınlar ve yel'abu, ve oynasınlar. Hatta ta ki yulâkû yevmehum, o günlerine kavuşuncaya kadar. Ellezî yu'adûn, onlara vaat edilen güne erişinceye kadar. Ve huvellezî fissemâi, odur göklerde ilahun, ilah olan ve fil ardı, ve yerde de ilah olan odur. İlahun, ilah. Evet. Huvellezî fissemâi ilahun ve fil ardı ilahun. Gökte de ilah olan odur, yerde de ilah olan odur. Ve huvel hakimul alim. O hakimdir, alimdir. Her şeyi bilendir, her şeyi hikmetle yapandır. Ve tebârekellezî, ne yücedir. Lehu mulkus semâvâti vel ardı. Göklerin ve yerin hükümranlığı kendisinin olan. Ve ma beynehuma, ve o ikisinin arasındakilerin, göklerin ve yerin arasındakilerin. Ve indehu, onun katındadır. İlmus saati, kıyamet ilmi, saatin ilmi onun katındadır. Ve ileyhi turcaun, ve ona döndürüleceksiniz. Ve la yemliku, malik değildir. Ellezine, o kimseler ki yed'ûne min dunihi, ondan başka dua ediyor oldukları kimseler malik değildir. Güçleri yetmez. Neye? Eşşefaate, şefaate malik değildir. Yani şefaat edemezler. İlla ancak istisna men şehide bil hakkı, hakka şahitlik eden kimseden başka. Ve hum, ve onlar da ya'lemun, biliyorlar. Bilerek hakka şahitlik edenler dışında Allah'tan başka dua ettiklerinin şefaat güçleri yoktur. Ve le in seeltehum, onlara eğer sorsan, men halakahum, onları kim yarattı? Le yekulunne, elbette derler, Allahu, Allah derler. Fe enna, o halde nasıl yüfekun, saptırılıyorsunuz?
İlihi ya Rabbi. Onun ey Rabbim deyişine yemin olsun. İnne şüphesiz haulâi bunlar kavmun la yu'minun inanmayan bir toplumdur. Fesfah anhum onları boş ver. Ve kul ve de ki selamun selam olsun de. Selam de. Fesevfe ya'lemun nasıl olsa bilecekler, ileride bileceklerdir.